Son zamanlarda görüyoruz ki Müslümanların yılbaşı telaşı gittikçe arttı. Dinimize göre Hristiyanların bayramı olan yılbaşını kutlamak yanlış bir davranıştır. Kanlar içinde yeni bir yıl daha geliyor. Bizim kültürümüz ve inanışımızla alakası olmayan bir bayramla karşı karşıyayız. Bir Hristiyan Kurban Bayramı'nı kutlamazken, Yahudiler ise hacca dahi gitmezken bir Müslüman nasıl olur da yılbaşını kutlayabilir? Binlerce gencin bu gecede içkiler içip zinaya yaklaştığı ve bizzat haram bataklıklarına düşüldüğü bu gecede bir Müslüman olarak nasıl bir bayram havasında bugünü kutlayabiliriz ki? Şu an Yemen'de, Arakan'da, Filistin'de ve Orta Doğu'nun birçok ülkesinde bomba sesleriyle yankılanan bu gecede havai fişekler ile mi eğlenmeyi düşünüyorsun? Hem Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kim bir kavme benzerse o onlardandır. Hadis-i şerifini yoksa bilmiyor musun? Kutlayacak mısın kardeşim? Hala mı kutlayacaksın? Yılbaşı gecesi nedir biliyor musun? Allah'a isyanın en fazla olduğu gecedir. Yılbaşı gecesi nedir biliyor musun? Allah'ın en çok unutulduğu gecedir. Peki sana soru, Müslüman mısın? Cevabın elhamdülillah Müslümanım ise bu geceyi kutlamak sana yakışır mı? Müslümanlara kan ağlatan, Müslümanları ezmeye çalışan, terörist olarak gören Hristiyanların bayramını mı kutlayacaksın? Hayır, ben Noel kutlamıyorum. Sadece yılbaşı kutluyorum. Sadece yeni bir yıla girdiğim için kutluyorum mu diyorsun hala? Hayır kardeşim, o gece de Hristiyanların bayramı. Noel'in son gecesi onlar için bayram gecesi ve bizim için o geceye özel en ufak bir şey yapmamız bizi onlara benzetir. Peki sen ne yapacaksın? Mümkünse hiçbir şey yapma kardeşim. O gecenin bizim için hiçbir önemi yok. O gece Allah'a bol bol dua et ve bu yılımı geçmiş yıllarımdan daha hayırlı eyle Rabbim diye ve o gece senin için normal bir gece olsun. Takvimden bir yaprak daha eksilsin o kadar. Sana güveniyorum ve bu yılbaşı gecesini de bir Müslüman gibi atlatacağımıza da inanıyorum. Müslüman yılbaşı kutlamaz. Bunu unutma kardeşim. Hadi kardeşim, Allah'a emanet ol ve selam.